Arkadaşlar merhabalar. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bir iki gün önce bir haber oldu biliyorsunuz. Ee, Suriye ile ilgili İtalya'da toplantı yapıldı arkadaşlar. Suriye'nin geleceği konuşuldu toplantıda. Tamam. Şimdi hani biz e, Suriye'ye girmiştik. İşte MİT Başkanı İbrahim Kalın gitti Emevi Camii'nde namaz kıldı. E, Kolani, Koloni ile, Colani ile işte Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı'nın arası iyi. E, müthiş bir böyle bir zafer havası şey yapıldı, e, yayıldı, edildi. Şimdi bunu ben şeyle Lozan'la böyle bir benzerlik kurdum arkadaşlar. E, işte Lozan'a da gidildi, edildi, eğlendi. E, hatta gidip gelmeler sonucu mecliste tartışmalar oldu. Baktılar işler iyi gitmiyor. Çıktı bazı milletvekilleri. Ne dedi arkadaşlar? Ee, Ali Şükrü Bey çıktı ne dedi? Bizi dedi sattınız dedi Lozan'da dedi. Vay efendim sen bizi nasıl sattınız der, dersin diye Mustafa Kemal ne yaptı? Ali Şükrü, Şükrü Bey'i öldürttü. Ee, Deli Halit Paşa bir şekilde şey yapıldı, e, öldürüldü. Tamam mı? Ee, yine arkadaşlar bir anlaşma Türkiye'de zafer gibi anlatılıyor. Umarım öyle değildir. Umarım öyle değildir inşallah. Ama e, bir tarafta e, biz şu masada Suriye'nin geleceği konuşuluyor ama bu masada yokuz arkadaşlar. Tamam. Şimdi e, şöyle bakalım. E, Italian Foreign Minister meets with Syrian e, yöneticisiyle, yeni yöneticisiyle görüşüyor diyor. İşte İtalyan Dışişleri Bakanı Colani ile, değil mi? Ahmet Şara. Ee, sonra birisi İbrahim Ça Sabri Çağlayangil'in sözünden şey yapmış, e, alıntı yapmış. If you are not invited to dinner at the Middle East, Middle Eastern restaurant, look at the menu. There is a good chance that you will be that food at the, at that table arkadaşlar. Tamam, Middle, Middle East demiyoruz. Orta, Orta, Orta Doğu demiyoruz. Biz söylemiyoruz çünkü. Biz Mezopotamya diyoruz. Arap coğraf Arap coğrafyası, coğrafyası diyoruz. Komşularımız diyoruz falan falan. Eski eski bakiyemiz diyoruz. Neyse İhsan Sabri Çağlayangin'in sözünü şey yapıyor. Eğer diyor E, Mezopotamya'da, Arap coğrafyasında bir toplantıya e, davet edilmediysen menüye bak diyor, menüye. Sensindir diyor e, e, yenilecek olan şey, tamam mı? Bakın davet edilmedik, herhalde bizi yiyecekler. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Başka neler var? Ee, evet, görüşme yapıyor buradan. Evet, bak ne diyor? The Turks weren't even on the agenda. Yani biz şeyde yokuz, ajandada yokuz diyor arkadaşlar. Bakın. Tamam mı? Koskoca toplantı, biz yokuz. Bilmiyorum ne olacak, bunu nasıl izah edecekler? İbrahim Kalın bunu nasıl izah edecek? Ee, Hakan Fidan nasıl izah edecek? Tayyip Erdoğan bunu nasıl izah edecek? Yani umarım yeni bir Ali, Şük- Ali Şükrü, Ali Şükrü vakası yaşamayız. Şimdi arkadaşlar, e, bu arada e, Lozan'ın ayrıntılarına girmemize gerek yok. E, şu aklıma geldi benim. Şu aklıma geldi. Ben e, bir tarihte e, bir video yapmıştım şeyle ilgili, bu tank yapılmasıyla ilgili, Türkiye'de yerli tank motoru yapılmasıyla ilgili e, bir video yapmıştım. Şöyle e,
Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Gece yürüyüş yaparken Arkadaşlar merhabalar.
bir daha.
Bugün yirmi üç Aralık iki bin on dokuz Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Gece yürüyüş yaparken
iki bin on dokuzda yapmışım, yirmi üç Aralık'ta yapmışım, tamam mı? Burada e, o dönem Ahmet Davutoğlu Milli Jet Motoru, İngiliz Rolls-Royce, e, Türkiye İşbirliği, TÜBİTAK, Milli Tank ve Ethem Sancak'tan bahsediyorum. Tamam mı? Şimdi Ethem Sancak'tan bahsedeceğim. E, evet, yani e, altı sene önce yaptığım bir video. Şimdi gelelim Ethem Sancak'a arkadaşlar. Burayı dikkatlice dinleyin. Ben hemen önceden söyleyeyim ve kayıtları ona göre geçelim. Kayıtları ona göre geçelim. Diyor ki ben diyor yerli motor yapmaya kalktığımda diyor, tamam mı? Ee, şu şu ülkelerin diyor elçileri benden randevu istediler diyor. Geldiler diyor. Yardım ederiz sana ama dediler diyor şartlarımız var. Ee, şartlarını şimdi birazdan söyleyeceksiniz. Şu şu ülkelere satmayacaksın. Satarken bize soracaksın. Şunu yaparken bize soracaksın diyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın, tank yapıyorsunuz, tamam mı? Ama bir başka, başka ülkelerin elçileri gelip size direktif verebiliyorlar. Sen şimdi Almanya tank yaptığı zaman gidip ona soruyor musun? Şuraya satacaksın, buraya satacaksın, böyle yapacaksın veya İngiltere tank yaptığı zaman, Fransa bir şey yaptığı zaman soruyor musun? Elçini gönderiyor musun? Ona şart koşuyor musun? E hani biz bağımsızlık, hani özgürdük? Ha? Tamam, Lozan'da Lozan'da şey yaptık, kazıklandık, kerizlendik. E bitmedi mi kardeşim, bu yüz sene oldu.
Buyur. Şimdi e, Suriye'de Afrin'e girdik biz biliyorsunuz. E, o kadar asker öldü. Şimdi şehit ayrı tırnak içinde. O kadar asker öldü. Rejim için, yani Kemalist rejim için ölen e, biliyorsunuz e, şey olmuyor. Şehitlik dini bir kavram. E, orada çalışanlar, görev yapanlar var mesela. Daha önce o dönemde konuştuklarım var. Diyor ki abi bize neler ettiler diyorlar. Neler ettiler. Tamam mı? Afrin'de takır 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 asker öldü. Yani Türk askeri öldürüldü orada. O Afrin alınır, alınırken bak işte birileri için, işte İngiltere için, Amerika için alınırken o zaman da söyledim. Yani bu Afrin'i siz uluslararası piyasada nasıl şey yapacaksınız, satacaksınız abi? Yani düşünebiliyor musun? Suriye senin şeyine girmiş, Gaziantep'e girmiş, tak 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 almış, e, benim demiş. Diyemezsin bunu. Buyur işte ortaya çıkıyor. Kimlerin arkada olduğu İtalya'daki toplantıda belli. Şimdi bu Ethem Sancak'ın söylediğini kayda geçelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Neyse Katar'da bırakalım arkadaşlar. E, üç ülkenin şeyi geliyor. E, Fransa, Almanya, e, İngiltere. E, bu şu, şu şeyle şartları kabul etmiyor ve çekip gidiyorlar. Şu şartları kabul etmiyorlar ama başka türlü bozacaklar tabii. İstediğim ülkeye satarım diyor. Merkez Türkiye olacak diyor. Üretim yeri, üretim yeri. E, ondan sonra e, vesaire vesaire. Yani e, ne yapıyorlar? Geliyorlar seni e, yakın markaj alıyorlar. Ne yapacağını kontrol ediyorlar. Ama bak şu anda yerli tanktan altı sene geçti üzerinden. Ye, e, yerli tank motorundan haber yok arkadaşlar. Demek ki bir şekilde başka yerden işi bağladılar. altı ay altı ay falan derseniz altı ay altı ay yerli değil. Peki arkadaşlar kolay gelsin. on üç Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Siz de yorumlara yazarsınız. E, şeyden bahsedilince e, toplantı, Suriye toplantısından bahsedilince o aklıma geldi. Adamlar bizim tankımıza da karışıyorlar. E, Suriye'ye de karışıyorlar. Biz yokuz. Suriye toplantısında biz yokuz. Bir de bu Ethem Sancak'ın söylediği e, kayda geçsin dedim. E, çünkü e, ne olur ne olmaz. Bakın görüyorsunuz nasıl yakın markaj alıyorlar. Hemen elçileri. Bir yerde bir tank yapılacak, bir şey yapılacak, bir teknoloji geliştirilecek. Hemen adamlarını gönderiyorlar. Hemen adamları gönderiyorlar. Biz nereye gönderiyoruz adamları? Bir yere gönderiyor muyuz? Bir yerlere gönderiyor muyuz? Peki, kolay gelsin.